Orta Çağ'da sıcaklık lüks bir metaydı. Özellikle üst sınıf için evlerini sıcak tutmak yaratıcılık ve akıllıca kaynak kullanımı gerektiriyordu. Dışarıdaki dondurucu koşullara rağmen soylu aileler evlerini sıcak tutmanın yollarını bulmuşlardı. Ama bunlar tek düğmeyle çalışan modern şömineler değildi. Odun yutan devasa, açgözlü varlıklardı. Bazı evler haftada 150'den fazla odun yakardı. Bu sadece 7 günlük ısınma için küçük bir kulübe inşa edecek kadar kereste demek. Soylunun şatosunun odak noktası süslü taht ya da ataların portreleri değil, devasa şöminelerdi. Hizmetkarlar sanki hayatları buna bağlıymış gibi ormanlarda dolaşıp odun toplarlardı ki aslında öyleydi de. Şöminenin başında oturmanın tropikal cennet anlamına geldiğini düşünebilirsiniz ama yanılırsınız. Bu kükreyen cehennemlere rağmen şatolar dondurma saklayacak kadar soğuk kalıyordu. Şöminelerden yayılan ısı inatla yerel kalır, uzağa yayılmazdı. Bu nedenle Ortaçağ soyluları sürekli sandalye kapmaca oynuyordu. Sadece müzik duymak yerine sıcak köşelerin peşinde koşuyorlardı. Asıl zeka burada ortaya çıktı. Dumanın istenmeyen misafir gibi kalmaması gerektiğini anladılar. Bacaların icadı dönüştürücü yenilikti. Sonunda insan aynı anda hem nefes alabilir hem de ısınabilirdi. Gerçekten zengin olanlar daha sofistike oldular. Şatolarına birden fazla şömine kurarak ısı otoyolları oluşturdular. Kritik odalar ısı kaynaklarının yakınına yerleştirilirken önemsiz alanlar soğukta bırakılırdı. Orta Çağ soylularından biriyseniz ve biri Ocak ayında Kuzey Kulesi'nde toplantı teklif ettiyse muhtemelen düşmanınızdı. Bu şöminelerin stratejik dağılımı çağdaş çok bölgeli ısıtma sisteminin atası sayılırdı. Ancak termostat düğmesi yerine birkaç hizmetkarı sürekli merdivenlerde odun taşımaya ikna etmek gerekiyordu. Şömineler sadece ısıtma amaçlı değildi. En sulu dedikoduların dolaştığı sosyal medyanın ortaçağ versiyonuna dönüştüler. Herkes etraflarında toplanır, hikaye paylaşır, muhtemelen hava durumuna sitem ederdi. Bazı şeyler asla değişmez. Şömineler ortak alanları sıcak tutarken yatma vakti kendi zorluklarını getiriyordu. Ortaçağ soyluları dondurucu soğukların güzellik uykularını tehlikeye atmasına izin vermezlerdi. Yatak odaları dünyanın ilk lüks uyku spalarına benziyordu. Salatalık, göz bakımı ve bol tüy hariç. Bu yataklardaki konfor bulut gibiydi. Zenginler yataklarını paranın alabileceği en zarif kuş tüyüyle doldururdu. Soylunun yatağında 100'den fazla kuştan koparılan tüyler bulunurdu. Öğlene kadar uyumalarına şaşmamalı. Ben de o yumuşacık sığınağı terk etmek istemezdim. Asıl deha katmanlardaydı. Önce yün pijamalar.
Hiçbir şey koyun yünü kadar tatlı rüyalar getirmez. Sonra battaniyeler geliyor. Bazen 7 kata kadar ağır yün yorgan. Bunları katlamayı bitirdiğinizde sadece yatağa girmek günün ana fiziksel egzersizi olurdu. En sevdiğim dokunuş yatak ısıtıcısıydı. Hizmetkarlar gece yatmadan önce sıcak kömürlerle dolu metal tavaları çarşafların arasına kaydırırlardı. Orta Çağ sıcak su torbası gibi. Sadece çok yuvarlanmaktan kaçının, yoksa sıcak yataktan çok daha fazlasını deneyimleyebilirsiniz. Dört direkli yatak gerçek dirençti. Kalın perdeleriyle sadece dekoratif değil, pratik amaçlıydı. Esasen Orta Çağ uyku tulumlarıydı. Perdeler çekildiğinde kendi minyatür sıcaklık kozanızda olurdunuz. Ayrıca dişlerin çarpma sesini bastırmada oldukça etkiliydiler. Halılar ciddi yatırımlardı. Sıradan halılar değil, ayak konforu için özel tasarımlar. Hiçbir şey sıcak sabahı buz tutmuş taş zemine çıplak ayak basmaktan daha hızlı mahvedemez. Zenginler uzak ülkelerden egzotik halılar ithal ederek tarihin ilk ısıtmalı zemin sistemini yaratmışlardı. Orta Çağ soyluları sıcaklık konusunda alışılmadık oda arkadaşlarıyla yaşıyorlardı. Kediler sadece şömine yanında tembel dostlar değil, mırıldanan sıcak su torbalarıydı. Asıl bilinmeyen kahramanlar büyük hayvanlardı. Bazı soylular kışın hayvanları içeri davet ederdi. Araştırmalar tek ineğin yakın çevredeki sıcaklığı 10 dereceye artırabileceğini gösteriyor. Orta Çağ soyluları daha fazla böğürmeyle birlikte taşınabilir ısıtma sistemlerine sahipti. Burnunuzu kırıştırmadan önce tamamen barbarca davranmadıklarını belirtelim. Bu dört ayaklı ısıtıcılar kendilerine ayrılan bölgeleri işgal ediyordu. Kışlık kıyafetlerle moda podyumlarını pek süslemiyorlardı ama insan buz sarkıtına dönüşmekten kaçınmayı başarıyorlardı. Giyim stratejileri daha fazla, daha iyi prensibiydi. Katmanlamayı sanat biçimine yükselttiler. En içten başlayarak keten iç çamaşırları vardı. Soyluların bile ortaçağ iç çamaşırları vardı. Ama bizim pamuklu temel iç çamaşırlarımızın aksine bunlar havayı vücuda yakın tutmak için özel tasarlanmıştı. Sonra yünlüler geliyordu. Tunikler ve elbiseler paranın alabileceği en iyi koyun yününden yapılırdı. İlginç gerçek. Tek soylunun kışlık kıyafeti 5 koyuna kadar yün kullanabilirdi. Bunlar tipik kaşındıran kazaklar değil, günümüze kadar müze koleksiyonlarında yer alan zarif giysilerdi. Asıl göz alıcı olanlar dış katmanlardı.
Zengin soylular çağdaş moda tutkunlarını kıskandıracak kürk ve kadifelere bürünürlerdi. Kürklü pelerinler sadece statü sembolü değil, taşınabilir battaniyelerdi. Birden fazla tilki veya sansar kürkü astarlanırdı. Giyenler için sıcacık mikro iklim yaratırdı. Asıl ustalık giysilerin sıcaklık için tasarlanmış olmasındaydı. Dönemin terzileri Orta Çağ termal mühendislerine benziyordu. Giysileri stratejik noktalara oturacak, sıcak havayı vücuda yakın tutacak hava cepleri oluşturacak şekilde tasarlıyorlardı. Çevresel kaygı olmadan kişisel sera etkisi gibiydi. Kadife günümüzün performans kumaşının ortaçağ versiyonuydu. Yoğun tüyleri havayı hapsediyor, olağanüstü yalıtım sağlıyordu. Kürk astarlı kadife elbise giyen soylu, kaskı olmadan çok daha fazla işlemeyle NASA uzay giysisinin ortaçağ versiyonuyla dolaşıyordu. Bu kıyafetler diğer ısıtma yöntemleriyle sinerji yaratacak şekilde tasarlanmıştı. Şömine yanında mükemmel işlev görüyor, tüy yataklarına sokulurken hareketi engellemiyor, iç mekan hayvan ısıtma sisteminden faydalanıyordu. Tüylü tavus kuşlarına benziyor olabilirlerdi ama sıcaktılar. Aksesuarları unutmayalım. Kürk astarlı eldivenler, yün dolgulu botlar, modern kapüşonlu severleri kıskandıracak kapüşonlar. Sabahları giyinmek Arktik keşif gezisine hazırlanmak gibiydi ama en azından sıcak kalırken muhteşem görünüyorlardı. Kale sıcaklığını korumada Orta Çağ inşaatçıları uzun vadeli oyunda dahiydi. Devasa taş duvarlar sadece işgalci orduları püskürtmek için değildi. 3 metreye kadar kalınlıkta inşa edilen Orta Çağ termal bataryalarıydı. Omuzlarının üzerinde duran iki uzun adamın boyuna denk. Bu duvarlar olağanüstü şey yapıyordu. Gün boyunca ısıyı taş sünger gibi emip geceleri yavaş yavaş salıyorlardı. Taşlar gelişigüzel seçilmemişti. İnşaatçılar üstün ısı tutma özelliğiyle bilinen yoğun taşları kasıtlı seçmişlerdi. Yaz günlerinde duvarlar güneş ışınlarıyla ısınır, gece bu sıcaklığı odalara yayarlardı. Kışın şöminelerden toplayabildikleri tüm ısıyı yakalarlardı. Pencereler daha çok ok yarığına benziyordu. Ortaçağ soyluları yerden tavana pencerelerden hoşlanmazdı. Henüz büyük cam panellerin üretiminde ustalaşmamışlardı. Ayrıca büyük pencerelerin daha fazla ısı kaybına yol açtığını anlamışlardı. Pencereler küçük ve genellikle en fazla güneş ışığı alabilecekleri güneye bakan duvarlara yerleştirilmişti. Elektrik üretmek yerine değerli sıcaklık sağlayan güneş panelleri gibiydi. İnşaatçılar başka akıllıca teknik kullandı.
Pencereleri hafif açıyla inşa ettiler. Dış açıklık iç açıklıktan daha dardı. Daha az soğuk hava girebilir ama güneş ışığı odaya girdikten sonra geniş alana yayılabilirdi. Orta Çağ spot ışığı sistemi gibiydi. Duvarlar o kadar kalındı ki dedikodular bile içine girmekte zorlanıyordu. Bu kalınlık kış fırtınası sırasında duvar yanında dursanız bile odanın geri kalanından hiç serin hissetmeyeceğiniz anlamına geliyordu. Orta Çağ soyluları sadece duvarlara odaklanmadı. Peki ya çatı? Diye düşündüler. Çözümleri evler için kış şapkasının Orta Çağ versiyonu olan sazdan çatılardı. Parmaklarınızı zar zor sokabileceğiniz kadar yoğun, kalın saman veya kamış katmanları. Bunlar evler için basit çim biçme değildi. Yukarı kaçmaya çalışan sıcak havayı hapsedip soğuk havanın aşağı sızmasını engelleyerek doğanın balonlu naylonu gibi işlev görüyordu. En güzel yanı şaşırtıcı derecede akıllı olmasıydı. Yazın sıcak havayı itiyor, kışın sıcak havayı tutuyordu. Yağmur kar yağdığında su içeri işlemek yerine kolayca akıp giderdi. Bazen en basit çözümler gerçekten en etkili olanlar. İlginç bilgi. İyi bakımlı sazdan çatı günümüzün birçok modern çatısından daha uzun, 60 yıla kadar dayanabilir. Sıkı sazdan çatılar sıcaklığın kaçmasını engellerken, Orta Çağ soyluları elde edebildikleri her zerre ısıyı maksimize etmek için başka parlak strateji geliştirdi. Kışı parti sezonuna dönüştürdüler. Dar yurtlardaki üniversite öğrencilerinin sonra yeniden keşfedeceği şeyi keşfettiler. Vücut ısısı bedava ısınma. Ancak günümüzün kalabalık toplantılarının aksine Orta Çağ sosyal etkinlikleri kesinlikle daha rafine işlerdi. Orta Çağ kalelerinin büyük salonları düzinelerce insanın toplandığı buluşmalara ev sahipliği yapardı. Sadece heyecan verici sohbet için değil. Bilim insanları bugün tek kişinin yaklaşık 100 wattlık ampulle aynı miktarda ısı ürettiğini söylüyor. Bunu büyük salondaki 50 ila 60 kişiyle çarpın. Dedikodu ve şarapla beslenen Orta Çağ radyatör sistemi yaratmış olursunuz. Bu toplantılar rastgele kitle kaynaklı ısıtma girişimi değildi. Soylular saatlerce sürebilen gösterişli ziyafetler düzenlerdi. Toplu vücut ısısı, çıtırdayan ateşler ve sıcak yemeklerle bu partiler büyük salonun sıcaklığını birkaç derece artırabilirdi. Biraz dans ekleyin. Hiçbir şey 7 kat yün giyerken Orta Çağ dansı yapmaktan daha iyi ısıtmaz. Zekice olan bu toplantıları nasıl yapılandırdıklarıydı. Önemli toplantıları kışın en soğuk dönemine planlarlardı. Büyük oruçu Ocak ayında birkaç günlük şölene dönüştürürlerdi. Aniden sosyal kelebek olmak sadece sosyal statüyü korumakla değil, vücut sıcaklığını korumakla ilgiliydi.
Müzisyenler performans sergiler, hikaye anlatıcıları hikaye paylaşır, herkes gerekenden biraz gürültülü gülerdi. Artan hareket, artan ısı üretimi demek. Gerçek uzmanlar siyaset ya da komşuların yeni duvar halısı hakkında hararetli tartışmanın odayı herhangi bir şömineden daha hızlı ısıtabileceğini anlamışlardı. Bazı soylular sadece vücut ısısı ve şöminelerle yetinmedi. Gerçekten zengin olanlar orta çağ yerden ısıtma sistemi kurdu. Günümüzün ışınımsal yerden ısıtmasının öncülü. Sadece daha fazla duman ve çok daha fazla el emeğiyle. Sistem son derece basitti. Fırın zeminlerin altındaki boşluklarda, bazen duvarların içinde dolaşan havayı ısıtıyordu. Kışın ortasında sıcak fayanslar üzerinde yürüdüğünüzü hayal edin. Orta Çağ için oldukça lüks. Isıtmalı zeminler sıcaklığı yukarı doğru yayarak parti seven soyluların bile kıskandığı sıcak ortam yaratırdı. Tabii bu sistemi korumak fırını sürekli yakıp isi temizlemek zorunda olan hizmetkarlardan sürekli ilgi talep ediyordu. Karşılayabilenler için sıcak zemine sahip olmak, ahşap bankların olduğu dünyada ısıtmalı araba koltuğu gibiydi. Herkesin tercih ettiği ısı kaynağı kale mutfağından geliyordu. Ustaca olan yemek pişirmeden kaynaklanan ısıyı nasıl maksimize ettikleriydi. Yahni ve çorbalar sadece doyurucu oldukları için popüler değildi. Bu yemekler saatlerce yavaş pişirme gerektiriyordu. Mutfak ateşinin uzun süre yanık kalması demekti. Yemek pişirmek için kullanılan ısıtılmış taşlar şarap ya da bira ısıtmak için içme kaplarına atılırdı. Dünyanın ilk ısıtmalı içecek programı. Mutfak sürekli sıcaktı. Hizmetkarlar donmuş parmaklarını eritmek için gizlice girerdi. Orta Çağ'da üst sınıf insanların evlerini ısıtma yöntemleri son derece yaratıcıydı. Pratikliği kolayca elde edilebilen kaynaklarla kusursuz harmanlayan sistemi kurmuşlardı. Modern konforumuza çok benzeyen çözümler bulmuşlar. Sadece çok daha fazla el emeği ve yaratıcılıkla.